Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir süre sonra tekrardan yeni bir proje için birlikteyiz. Bu proje daha önce gerçekleştirdiğimiz jammer projesi e, üzerine yapılmış bir video. Daha önceki projemizde bilirsiniz ki F S bin A kullanarak dört yüz otuz üç megahertz bandında bir jammer projesi gerçekleştirmiştik. Ve e, arayüzümüzde DigiSpark'tı. Yani F S bin A'nın pinlerini DigiSpark pinlerine bağlayarak Arduino kodlarıyla birlikte dört yüz otuz megahertz sinyal üreterek, parazit üreterek jammer yapabiliyorduk. Şu an elimde farklı bir cihaz olan E S P seksen iki altmış altı versiyonu var ve bununla bir de bu kombinasyon üzerinden ilerleyeceğiz arkadaşlar. Yapacağımız e, tek şey, gerekli malzemelerden bahsedeyim ilk öncelikle sizlere. Gerekli malzemelerimiz F S bin A ve E S P seksen iki altmış altı ve bir adet de U S B güç kablosuna ihtiyacımız e, bulunuyor. Başka da bir şeye gerek yok. Ben sadece bu video için dört yüz otuz megahertz'te oluşturduğumuz paraziti analiz edebilmek adına R T L S D R cihazını kullanacağım. Onun dışında E S P seksen iki altmış altı ve F S bin A için tek gerekli şey F S bin A'ya anten ayarlamanız gerekebilir. Veya e, F S bin A'nın anten giriş kısmına standart jumper kablo e, lehimleyebilirsiniz. Bunu da yapabilirsiniz. Önemli değil. Zaten e, cihazın kapasitesi, modülün kapasitesi belirli. Uzun menzilli olmayacaktır zaten. Ve zaten düşük güç tükettiği için. O yüzden bunu sadece test ortamı olarak yapacağız biz arkadaşlar. Bu videonun amacı R F protokollerini öğrenmek, e, R F protokollerinin iletişimini çözmek, jammer'ın zararları gibi konuları öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Bağlantılara gelecek olursak, F S bin A standart zaten. Bunların üç tane pini vardır. Ama E S P'de pinler, e, pinlerin adlandırılması farklı olabilir. Üreticiden üreticiye değişiyor olabilir. Yani bendeki şu an mesela, şu an bakıyorum data pinini, F S bin A'daki data pinini burada benim E S P modülümdeki D bir pinine bağlamışım. Yani G P I O pinidir bu arkadaşlar. Data pini önemli. Bunun konumu da önemli. E, data pinine burada bağlamışım. Sizdeki E S P'de bu G P I O yazabilir veya D yazabilir. Yani D kombinasyonlarından herhangi birine bağlayabilirsiniz. Şu an ben de mesela D sıfır, D bir, D iki diye gidiyor. beşe kadar, dörde kadar böyle beş tane pin var. Bunlardan herhangi birine bağlayabilirsiniz. Bu aklınızda bulunsun çünkü yazdığımız kodda data pinini belirtmemiz gerekiyor.
Ama diğer iki pini önemli değil. Onu kodlarda belirtmeyeceğiz. Diğer iki pinden bahsedecek olursak mesela burada G N D, F S bin A üzerinde G N D pini vardır. Bu G N D pini de benim kullanmış olduğum E S P modülünde G olarak adlandırılmış. Yani sizde G N D yazı, yazıyor olabilir veya G yazıyor olabilir. Bu toprak hattıdır. Önemli değil. Herhangi bir G N D pinle bağlayabilirsiniz. G pinle bağlayabilirsiniz. Bunun konumu önemli değil. Kodda da zaten bunu belirtmeyeceğiz. Zaten toprak hattı olduğu için önemi yok. Ve güç pinimiz var. Bu da V C C, F S bin A'daki V C C e, pinini herhangi bir üç voltluk, yani burada bende şu an üç V yazıyor. Sizde üç nokta üç V yazabilir. Herhangi bir pine bağlayın. Bunu da e, keza kodda belirtmeyeceğiz. Bu da önemli değil. Bunu herhangi bir pine bağlayabilirsiniz. Herhangi bir üç V pinine bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Dikkat edin buna. Dediğim gibi data pinine hangisine bağladıysanız bunu kodda belirteceğiz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Benim şu an E S P üzerinde D bir olarak yazıyorsa bunu kod, kodlar üzerinde de D bir olarak belirtmemiz gerekecektir. Çünkü bu E S P bunun için programlanmıştır arkadaşlar. D bir dilini anlayacaktır sadece. Arduino'muzu açıyoruz. Arduino'nun setup'ı nasıl koyacağınızı bilirsiniz. Arduino yazıp direkt indirin tarayıcıdan ve setup'ı kurun. Burada yapmamız gereken tek şeyler driver'ı kurmamız gerekiyor. E S P seksen iki altmış altı driver'ını kurmamız gerekiyor. Buradan dosya tercihler deyip burada size e, videonun açıklama kısmına linkleri vereceğim. Bu linki buraya yapıştırıp tamam dedikten sonra arkadaşlar gerekli e, driver'lar inecektir. Ama bizim yapmamız gerekiyor bunu. Araçlar kısmından kart kısmına gelin. Kart yönetici kısmı vardır sizde. Buna bastıktan sonra buraya E S P seksen iki altmış altı yazın. Gördüğünüz gibi o kodu girdiğimiz için buraya otomatik olarak gelecektir arkadaşlar. Burada gözükecektir. Bunu burada ben de kaldır yazıyor. Sizde kur yazabilir. Sürüm değişiklik göstertebilir. Ben de şu an üç bir iki gözüküyor. Sizde üç iki bile gözükebilir. Önemli değil bu. Bunu kurduktan sonra herhangi bir yeniden başlatma e, olmayacak. Araçlar kısmına geliyorum. Kart kısmından arkadaşlar e, Arduino Boards yazıyor. Ben de burada E S P seksen iki altmış altı gelecek. Buraya basın. Burada bir sürü seçenek var. Peki bunların hangisini seçeceğiz? Tabii ki de bir nokta sıfır versiyonunu seçmemiz gere-, gerekecektir. Bizim burada nodemcu olarak yazılmış nodemcu bir nokta sıfır E S P on iki E modülünü kullandığımız için bunu seçiyorum ben.
Ardından buraya kodlarımızı yazıp cihazımıza yazdıracağız arkadaşlar. Pinlerini bağlayabilirsiniz veya sonra da bağlayabilirsiniz. Programladıktan sonra önemli değil. Güç kablosuyla, yani U S B kablosuyla E S P'yi bilgisayarıma takıyorum. E S P seksen iki altmış altı arkadaşlar. E, şundan da bahsedeyim. İlla E S P seksen iki altmış altı olmasına gerek yok. E S P versiyonlarını da kullanabiliriz. Mesela otuz iki, E S P otuz iki kullanabiliriz. Ama tabi bunların arayüzleri farklı olduğu için kodlaması da farklı olacaktır. Ben şu an size E S P seksen iki altmış altı üzerinden gösteriyorum ama e, programlamayı biliyorsanız zaten diğerlerinde kullan-, kullanırsınız. Önemli değil bu. Bağlantılarını bilgisayar arasında gerçekleştiriyorum ve ilk önce kodlar yazalım arkadaşlar. Kodlar da zaten, e, basit. O, o kadar spesifik bir koda ihtiyacımız yok. Kodlarımız arkadaşlar bu şekilde. E, dediğim gibi çok, e, spesifik bir, e, anlatıma gerek yok. Zaten burada belli. Burada yazdığımız, Arduino üzerinde yazdığım kod, e, gördüğünüz gibi burada D bir pinini burada belirtmişim. Siz hangi pine bağladınız onu burada belirtmeniz gerekiyor. G P I O pin ise G P I O pinini yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu unutmayın kesinlikle. Şimdi arkadaşlar burada high versiyonunda sinyalimizi açıyoruz. Low versiyonunda da sinyalimizi kapatıyoruz. Yani yüz ile bin burası mikrosaniyedir. yüz ile bin arasında bir mikrosaniye belirleyip sinyali açıp tekrardan aynı mikrosaniye aralığında sinyali kapatır. dört yüz otuz megahertz çalıştığı için bir parazit üretir. Peki bunun süresi yok arkadaşlar. U S B bağlantısıyla herhangi bir güç sağladığınız zaman sürekli çalışacaktır buradaki kod. Eğer siz bunu belirli süre aralığında çalışmasını istiyorsanız şuradaki kodları yazmanız gerekecektir. Burada start time olarak belirttim. Yani burada on saniye olarak belirtiliyor. Burası milisaniyedir arkadaşlar. Buraya milisaniye olarak girin. Ben buraya on saniye olarak bıraktım. Siz bunu güncelleyebilirsiniz. Mesela bu kodu cihazıma yazdırdığım zaman, gücü verdiğim zaman on saniye çalışacaktır. on saniye sonra tamamen gücü kesecektir ve hiçbir şekilde çalışmayacaktır. Tekrar güç bağlantısını yaptığınız zaman çalışacaktır ama. Sürekli çalışması için bu kodu deneyin arkadaşlar. Sürekli çalışması da aslında uygun değildir. Çünkü F S bin A modülü sürekli çalışmaya uygun bir modül değildir. Düşük güç tüketir ve yirmi otuz dakika süre boyunca çalıştırdığınız zaman bu modül kullanılmaz hale gelebilir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Ardından bu kodları yazdırıyoruz. U S B portuna cihazımızı bağladık. E S P'yi bağladık ya daha doğrusu. Burada araçlar kısmından Port e, sekmesi vardır arkadaşlar. Buraya bu şekilde açık tutun. Çünkü hangi portta olduğunu bilemezsiniz belki. Bu, mesela benim burada COM birde e, bir bağlantı, bir portta bir bağlantı var ama bu E S P değil. O yüzden bunu bilemiyorum. Burada COM bir var ama bu değil. Cihazıma bağladığım zaman, evet, U S B olarak bunu bilgisayarıma taktım. COM bir portu gözüküyor. O değil tabii ki de. Evet, gördüğünüz gibi e, port sekmesinde ekstra bir COM daha belirlendi. COM dört. Bunu seçiyorum arkadaşlar. Buradan yükle dediğimde yükleyecektir. Şu an benim yüklememe gerek yok. E, cihaz ekstradan tekrardan aynı şeyi yüklemem, yüklememin mantığı yok. Yükle dediğimde altta bir sekme açacak. yüzde yüz olana kadar bekleyin. Yükleme tamamlandı yazısını görünce programı kapatın ve E S P'nin güç bağlantısını kesin arkadaşlar bilgisayardan. Yüklememiz tamamlandı. Şimdi bunu kaydetmeme gerek var mı? Kaydedelim. Bunu da kaydedeyim. Bütün kodları size paylaşacağım. Çünkü benim bir blogum da var. Orada da yazılı şekilde paylaşacağım. Anlamayan arkadaşlar yazılı konuya gidip oradan detaylı bir şekilde görebilirler. Orada şemasını falan her şeyini paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi bunları kapatıyorum. Arduino ile bir işim kaldı mı? Kalmadı. E, bağlantılarımı gerçekleştirdim ve sadece gerekli olan şey E S P'ye güç vermek olacak arkadaşlar. Bundan önce E S P'ye güç vermeden önce ben tabii ki size videonun başında da bahsettim. R T L S D R cihazımı bilgisayarıma takarak e, S D R Sharp üzerinden dört yüz otuz megahertz sinyalini bir analiz etmem gerekiyor. Spektrum olarak yani jammer'ın çalıştığını size göstermek istiyorum. Çünkü bunu gerçek anlamda dış alanlarda göstermem doğru olmaz. Yasal değildir arkadaşlar. Jammer kullanılması daha doğrusu yasal değildir. Bu aklınıza bulunsun. Şu an ben kapalı ortamda e, analiz edebileceğim bir cihaz olduğu için size bunu rahatlıkla göstertebiliyorum. S D R Sharp üzerinden test edeceğim. R T L S D R'ımı ben bilgisayarıma takıyorum burada arkadaşlar. S D R Sharp'ımı açıyorum. E, E S P'ye hala güç e, vermedim. İlk önce bir bakalım. S D R, e, S D R Sharp üzerinde bir analiz gerçekleştirelim. Evet, zaten direkt çalıştı. Şu an yüz üçte, bunu ben dört yüz otuz üçe çekiyorum. otuz üç diyelim şöyle şu şekilde. Bunun da sesi kapalı. Evet, şu an herhangi bir parazit gözükmüyor. Buradaki dört yüz otuz üç megahertz'te burada bir e, spektrum görebiliyoruz ama bu bizimle bir ilgisi yok şu anlık. Şu an E S P güç bağlantısını U S B'den gerçekleştiriyorum. Yine aynı bilgisayara bağlıyorum. Şu an taktım, gördüğünüz gibi dört yüz otuz megahertz sinyal iletimini spektrum olarak size gösterebiliyorum ve siz de görüyorsunuz bunu. Ve testlerimizde başarılı bir şekilde dört yüz otuz megahertz sinyalini, dört yüz otuz megahertz iletimini görebiliyoruz. Bunu şu an ben kesiyorum arkadaşlar. Belki video aşamasında olduğum için mikrofonda falan parazit yapabilir. O yüzden kestim. Şu an spektrumda da bunu görebildik arkadaşlar.
Dediğim gibi sürekli çalıştırmak doğru değil. Çünkü F S bin A düşük güç modüldür ve uzun süre dayanamayabilir arkadaşlar. Projemiz burada noktalanıyor. Yorumlarda sorunuz olursa, e, aldığınız E S P'nin üreticisi farklıysa, hangi pine bağlamayı bilmiyorsanız yorumlara yazın. E, aşağı videonun açıklama kısmına e, yazılı olarak e, paylaşacağım bu konuyu. Blog adresime gidip oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Videonun altında yorumlara sorularınız olursa, video fikirleriniz olursa mutlaka yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olursanız da benim için iyi olur. Farklı konularda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.